Evet, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin, alem İslam'ın üzerine olsun. Evet, mehterle giriş yaptık. Hak ettik. Biz Osmanlıyız. Evet, bir devletimiz var. Biz Selçukluyuz. Evet, bir devletimiz var. Ama tarihimizi reddeden bir zihniyete karşı da karşıyız. Bizi Edirne ile Kars arasında presleyecek her türlü teşebbüse de itirazımız var. Bizler medeniyet birikimi olan cihan-ı şumul, yani evrensel, universal, cihan-ı şumul bir ufka sahip, en temel kaynağı da dini ve milli kaynaklar olan, yani İslamiyet kaynağı olan bir milletiz. Dolayısıyla cihan-ı şumul bir mefkuresi, kızıl elması, ilahi kelimatullah gibi bir kavgası, davası olan bir millete ırkçılık yapmak yakışmaz. Dünyada ilk ırkçı şeytandır. Evet, bugün, dün Danıştay 10. Dairesi artık andımız denilen o antları var. Biz de senelerce o andı okuduk. Artık okullarda okutulmaması yönünde 11'e 4 karar aldı. 11'e karşı 4 ile karar aldı. Ve artık cihan-ı şumul bir ufku olan bir imparatorluk bakiyesine sahip Türkiye Cumhuriyeti'nde ırkçı bir söylem mazi oldu. Tarihin layık olduğu yerine kaldırıldı. Evet, şimdi ben Türk'üm ama Türk'ten önce Müslümanım.
Türklük belki mezar kapısına kadar işe yarar. Ama mezardan sonra işe yaramaz. Tabiatıyla biz önce Müslümanız, elhamdülillah deyip evet Türküz de o realiteyi de kabul ediyoruz. Yani benim Türk bir anne babadan doğmuş olmam benim iftihar vesilem olamaz. Ama Türk olan ceddimin ortaya koyduğu cihat cehdi aşkı Allah'ın davasına, kavgasına yaptığı hizmetler ancak benim için iftihar vesilesidir. Gayrısı lafı güzaftır. Küçük düşünmektir, çapsız düşünmektir. Ne deniliyor? Andı, yani andımız ifadesi iyelik eki bana ait. Kendim benimsemediğim için söylüyorum. Antları Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Yani Türksün, evet. Doğrusun, evet. Çalışkansın, evet. 80-90 senedir bunu söylettiler. Yani Türklüğü dava edinenlerin en büyük ırkçılar olduğuna şahit olduk ve Türklük namına bir şey ortaya koymayanların da onlar olduğunu gördük. 90 senedir izindeyiz diyorlar. Evet, sürekli izindeler. Sürekli memleketi resmen tatile çıkardılar. Türk'üm doğruyum diyor. Yahu yanımda da Kürt arkadaşım var. O Kürt, Türk değil. Ona da zorla Türk'üm dedirtiyoruz. Bu faşistlik değil mi? Faşizm değil mi bu? Ya o da Kürt. O da o zaman Kürdüm, doğruyum, çalışkanım desin. Yani bunun sonu yok. Bunun mantığı yok. Dolayısıyla andımız denilen o garabet layık olduğu yere gönderildi. Biz imparatorluk bakiyesi bir milletiz dedik. Dolayısıyla biz bu coğrafyada batıyla, zalimlerle, hak ve hakikat namına batıl ile kavgaya sadece Türkler tutuşmadı. Kürdü de vardı, Arabı da vardı, Çerkezi de vardı. Ama siz yoktunuz. Siz nereden çıktınız? Onu sormak lazım. Bu deli gömleğini, bu ırkçılık gömleğini böyle tepeden aşağıya giydiren sizler nereden çıktınız? Sormak lazım onlara.
Dolayısıyla bir olması gereken şey ruhunu buldu. Türkiye kendi önünde büyük olmaya engel nedenlerden, yüzlerce nedenden, sebepten, engelden birisini de aşmış oldu böylelikle. Büyük devletler, büyük milletler, cihan-ı şumul ufka sahip devletler asla ırk temelinde büyüyemez. Zaten biz diyoruz 83 milyon nüfusumuz çok az. Dünya ile kavgaya tutuşacak yekunlukta bir nüfusa sahip değiliz. Dolayısıyla sen 83 milyonu da kendi arasında kriminalize edersen, parçalara bölersen, atomize edersen, sen Türksün, sen Kürtsün, sen Arapsın, sen Sünnisin, sen bilmem nesin, sen şusun busun dersen, o yani biz hangi bir ve beraber güçle kavgaya tutuşacağız? Sen tamamen dağıtmışsın. Tamamen yok etmişsin. Bir ve beraber olması gerekenleri. Yani dolayısıyla büyük olmak istiyorsak yani ortak paydalarda buluşmamız lazım. Müslümanlık gibi bir payda varken sen kalk onu ırkçılığa indirge, Kürdü ötele, Çerkezi ötele, Arabı ötele, şunu ötele, bunu ötele. Yani bizim medeniyet anlayışımızın ruhuna taban tabana aykırıdır bu. Yani baktığımız zaman sana o deli gömleğini giydirenler, yani kardeşi kardeşe vurduranlar bu coğrafyada kendi ülkelerine gittiğimizde 70 milletten insanı bir ve beraber barış içerisinde yaşatıyorlar. Gidin İngiltere'ye, değil mi? Yani kendi mahallesinde kavga istemiyor adam. Senin mahallende kopsun gürültü. Sen iç kargaşaya mahkum ol ki ben orada rahat edeyim. Yani bu tuzaklara artık düşmememiz lazım. Yeni ırkçılar yetiştirmememiz lazım. Kafası, bakışı Edirne ile Kars arasında sıkışıp kalmış yeni nesiller türetmememiz lazım. Atalım at gözlüklerini. Yırtalım kalıpları. Yani Allah-u Zülcelal bizi sadece Edirne ile Kars arasında suale çekmeyecek. Tüm yeryüzünden suale çekecek. Dünyanın herhangi bir noktasında vuku'a gelen gayri insani durumun, vaziyetin direkt muhatabı biziz ya, biziz. Biz Müslümanlarız.
Açlıktan da biz mesulüz, kıtlıktan da mesulüz, savaşların önlenmesinden de biz mesulüz. Çünkü biz Allah'ın yeryüzündeki halifesiyiz. Yani teşbihte hata aranmaz ama patronun genel müdürüyüz biz. Yeryüzünün genel müdürüyüz. Patron Allah Zülcelal. O tayin etti bizi. Ve bize sordu aslında. Galu belada. Evet, galu bela. Evet. Biz Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda, sual ettiğinde galu bela. Evet. Sen Rabbimizsiniz diye biz karşılık verdik. Ve biz bu davayı kendi sırtımıza aldık. Allah bizi Müslüman iseniz benim yeryüzünde halifemsiniz diye hitap buyuruldu. Dolayısıyla biz ırkçılık yaparak sadece kendi mahallemizden mesul kalacağımızı mı zannediyoruz? Öyleyse yanılıyoruz değerli dostlar. Onun için eski Türkiye'nin yüklerinden bu devlet, bu millet bir kez kurtulmalı. Kendi coğrafyamızda bütünleşmemiz lazım. Kendi kardeşlerimizle kader birliği yaptığımız aynı coğrafyanın çocuklarıyla bizim yeniden akitleşmemiz lazım. Yeniden sarılmamız lazım. Birilerinin aramıza nifak tohumu sokmalarına, ekmelerine mani olmamız lazım. Ne Kürdün Kürtlüğünde ne de Türk'ün Türklüğünde bir maharet var. Maharet adam olmakta. Maharet Allah'ın bize tevdi ettiği kurallar bütünlüğüne riayet etmekte. Onun için aklımızı başımıza devşirmemiz lazım kıymetli dostlar. Evet, fazla uzatmayalım. Bizlerin de işi var. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle kıymetli dostlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.